Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz altıncı bölüm tesis çekimleri oldu arkadaşlar. Bugün işte kamera arkası set çalışanlardan muhteşem görüntüler geldi. Yalı Çapkını'nın Antep çekimi bitti. İstanbul'a geri dönüyorlar arkadaşlar set çalışanları. İşte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in görüntülerini sizlere aktarıyorum. Baklavacı sahnesinden muhteşem bir kamera arkası görüntü geldi. Anında sizler için paylaştım. Mert Ramazan Demir'in sezon finaline özel bir fotoğraf paylaşımı geldi. Bu sahnede otogar sahnesi çekildi arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelmekte olacak. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.